Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz. Şöyle kardeşim. Tamam, bu buraya indi, diğeri buraya indi. Başka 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 bak. Hadi be. Bir tane yedin ama bir sor bakalım ne işe yaradı. Hadi lan. Değiştir. Akşam oldu. İkincisini de yedi. Bu arkadaş ölmüyor arkadaşlar. Ölümsüz biriyle şu an karşı karşıyayım. Gitti. Ben onu öldürene kadar zaten alttakiler silah bulup bana oynayacak. Lan pompalı mı var sende? O da baygın. Yo, bunlar direkt gitti. Oğlum bunlar farklı takım. Üstte de biri var. Bir dakika. Sen bana ver şunu. Bunu da ver. Ver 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 kardeşim, ver ver ver. Tamamdır. Mis mis. Şunu at bir. Yukarı tarafa oynamak istiyorum da. O arkadaş şu an ne durumda acaba? Aha. Burada. Bir çık dışarıya. Yap güzel hareketlerinden bir tanesini. Arkadaşlar ona benim göstermem lazım. Ben göstermezsem o da göstermez. Buradakilerde iş yok. O baygın. Şimdi şu aşağı tarafa oynayacağım. Bir dakika. Lan ne oluyor? Onlar tam olarak nereden sallıyorlar? Yukarıdalar herhalde ya. Ben görmüyorum. Buranın bir dışına çıkayım arkadaşlar. Ben şu karşıda hala... Aha. Bak adam burada. Bu baygın. Kardeşim sen bana şunları bir ver bakayım. Ne sipariş ettiysen ben bir alayım. Yani şu an sana ihtiyacım olacak. Yukarıda çünkü adamlar var. Ne sipariş edebilirim ki şu an? Ha, kapandı. Şöyle yap. Şöyle yaparız. Oğlum. Lan lan lan. Çok sıkıntı ya. Şu tepeden gelenler zaten hep sıkıntı oluyor. Allah, bu her yer açık arkadaşlar şu an. Şunu basacağım. Görmüyorum ki kankam. Nereden sallıyorsun? Vallahi ben görmüyorum. Geldi.
Uf of of, çok az canım var. Gel bakalım. Gel kardeşim gel. Nasıl oluyormuş? Kardeşim nasıl oluyormuş? Onu bir anlat bakayım ya. Bu tek de herhalde değil mi yukarıda? Tamam. Güzel oldu. Bu arada var ya, yemin ederim oraya çok kötü sıkıştık ya. Oraya var ya harbiden öldüm dedim yani. Gidelim o arkadaşın da lootuna bakayım. Çünkü orada buggy falan da var. Ne oluyor öyle? Biri var burada. Ya botçuk uğraştırıyorsun beni. Uğraştırıyorsun beni. Botu da alacağız. 7 kilo olacak. Kötü değil. Tamam. 7 kill iyidir arkadaşlar. Burada birileri var galiba lan. Lan lan lan. Oğlum. Ne yaşandı burada kardeşim? Kimse yok. Şöyle bir dolanayım mı? Bir dakika. Ulan drop'a da gidiyordum ben ya. Allah Allah Allah. Bir hareket yap bakayım oradan kardeşim. Hadi. Sen kendine iyi bak. Ben de şu drop'a gideyim. Tekmiş zaten arkadaşlar. Vallahi asıl çatışma bence buralarda dönecek. Çünkü bayağı merkez bir yerdeyiz şu an. Aha. Kankam geliyorum bir saniye. Kim kime nereden sıkıyor ya? Biraz dışarıda kaldım ama. Oo, bir tane daha araba geldi arkadaşlar. Kardeşim. O korona basmayı bırak. Diğeri nerede? Kankam yukarıdan gösterirsen alırım. Aşağıdan gösterirsen güzel çatışırız seninle. Geldim geldim bir dakika. Şunu sen bir tutuyorsun. Oğlum o mermi bitmeyecek mi senin? O mermi senin bitmeyecek mi? Göster kendini. Şöyle korkutma bombası.
Bak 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 şuna bak. O da baygın. Gençler sizi bir alayım ben. Acelem var biliyor musunuz? Gitmem lazım buradan. Aha. Ulan şurada birini mi gördüm? Ya bizim araba da arkada kaldı biliyor musunuz? Şu an kaldık böyle. Bu arkadaşlar hala burada mı? Gelsene kardeşim lan. Niye sürmediniz üstüme? Arkadaşlar var ya üstüme o kadar sürecek gibi şey yaptılar ki. Dedim bir konum falan alayım. Yok bastılar bak hala gidiyorlar. Ulan şuradan size bir deneyeceğim bir dakika. Oynamaya aha öldüm. Şu an öldüm. Oy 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 oy. Şunu basacağım bir dakika. Ya şimdi buggy olduğu için arkadaşlar cover'a da geçemiyorsunuz şu UAZ gibi. Kalıyorum böyle açıkta. Ver. Allah'tan bunlar da çok hani dolu insanlar değilmiş. Bisiklet. Selam kardeşim. <laughs> Hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum kill için. <laughs> Nasıl bir kafa acaba? Buggy ile devam ya. Buggy ile devam arkadaşlar. Bir alana gireyim ben. Öncelikle. Alan biraz uzakmış. Alan bayağı uzak. Oho. Ne oluyor lan burada? Ben şurayı bir alacağım. Karşıdakiler bunları şu an bayağı zorluyor. Şu bir. Bu iki. Tamam. Abi benim alana gitmem lazım arkadaşlar. Şu an diğerleri bayağı sıkıntı olacak. Arkada da birileri var. Okey ama şu an alana girmek çok daha önemli. Önümde de zaten şu an silah sesleri geliyor. Aha adamı gördüm bir dakika. Dur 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 şurada dur. Lan. Tamam. Kilimizi aldık haydi. Alana girelim artık. Önündekilere cover alıyordu bu arada. Orası muhtemelen dolu. Bir tane elemanı gördüm bu arada şu evde. Lan lan lan. Bir dakika. Oo, çok ters bakıyorsun bana ya. Buraya alacağım. Lan ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika. Tam loot'a da bakamadım şu an.
Oğlum bu ne yapıyor lan? Uzi var. Sen biraz tehlikelisin. Aa. Onu bir ye bakayım. Aa, helal olsun. Ya Uzi'ye böyle yakından oynamak kadar saçma hiçbir şey yok ya. Bunu her zaman yutuyorum. Bunu her zaman yutuyorum. Ya Uzi kullanan adama kesinlikle şu pozisyonda oynamamanız gerekiyor. Ya canı da zaten yok ama helal olsun. Güzel oynadı arkadaş. Eline koluna sağlık. 18 kill 2500'lük bir hasar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.